Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün yapraklarımı kışa nasıl sakladığımı paylaşacağım. Susuz, tuzsuz, kuru yöntemle en az bir yıl saklayabileceğiniz böyle ilk günkü tazeliğinde ve kokusunda yapraklarımız olacak. Çok kolay bir yöntem. Hemen yapımına geçelim. Yarası, beresi, çürüğü, çarığı olanları ayırdım. Bunlar diğer yapraklarımızı da çürütebilir. Yapraklarımı yıkamadım arkadaşlar. Üzerinde bir su damlacığı dahi olmaması gerekiyor. Yapraklarımızın nemli olmaması gerekiyor. Yıkama işlemini sarmadan önce yapıyoruz. Bir detay da sap kısmı arkadaşlar. Çürümeler genelde bu kısımdan başlıyor. O yüzden koparırken çok dikkatli olmalıyız. Zedelenmemesi gerekli. Bu yapraklar gibi tazecikse derinden koparmanıza da gerek yok. Ufak bir pay bırakabilirsiniz. Bu çürümesini engelleyecektir. Daha uzun yıllar saklamanızı sağlayacaktır. Genelde koparılış amacının sebebi fazla yer tutmaması. Zaten çok fazla yer tutmuyor. Sararken koparıyorum. Tencerenin altına dizince aşırı lezzetlendiriyor. Çok güzel oluyor. Hem de yapışmasını engelliyor. Şimdi basma işlemine geçelim. Cam kavanozlarıma basacağım. Güzelce yıkadım. Temiz ve tamamen kuru. 8-10 yaprak alıp zedelemeden katlıyorum. Katlama şekliniz, yaprak sayınız kendi yaprağınızın tazeliğine göre değişebilir. İster benim gibi kare, isterseniz rulo şekillerinde yapıp basabilirsiniz. Önemli olan katlarken yırtmamak. Buna dikkat edeceğiz. Düzenli bir şekilde kavanozlarıma yerleştiriyorum. Ara ara ezmeden bastırıyorum. Yarım litrelik kavanozdan orta boy bir tencere sarma oluyor. Pet şişelere de doldurabilirsiniz. Şişelerinizin de temiz ve tamamen kuru olması gerekiyor. Serin ve güneş görmeyen bir yerde saklıyoruz. 2-3 güne renginin değişmeye başladığını göreceksiniz. Kavanozlarınızda hafif bir buharlaşma olabilir. Bu normal. 2 ileri 1 geri yöntemiyle sıkıca kapatıyoruz. Her konservede olduğu gibi kesinlikle hava almamalı. Kapaklarınız da temiz ve yeni olmalı. Maalesef geçen seneden kalan yok. Şunu annemden aldım. Bunu açıp göstereceğim. Kavanozu açtığınızda ilk günkü kokusu geliyor arkadaşlar.
5-10 dakika sıcak suda yumuşamasını bekliyoruz. Sonra da çeşme suyunda yıkıyoruz. Böylelikle hem de yıkanmış oluyor. Yumuşacık, taptaze, burcu burcu kokan yapraklarımız sarmaya hazır. Afiyet olsun arkadaşlar. Buraya kadar izlediğiniz için de çok teşekkür ederim. Destek için beğenmeyi ve abone olmayı da unutmayın lütfen. Hoşça kalın.